Evet arkadaşlar, bugün Ford Fusion aracımızın ön konsolunda şu plastik boya kısmı var. Buralar pul pul dökülmeye başladı. Ön kolu söküp ee, boyamak istiyorum. Bugün bunu sökmeye çalışacağım. Haydi beraber sökelim. Böyle yerleri sökerken bu plastik prim sökme, trim sökme aparatı diyorlar. Bunlar yardımcı oluyor. Evet. İki tane şurada vidamız var. Burayı sökmeden başlayalım. Yıldız tornavida uçlu. Benim şu klima kapağının damakları kırıktı. Bir bahaneyle bunu da tamir etmiş olacağım.
Bunları sökmesini hep YouTube'dan seyretmiştim. Şurada küçük damaklar var. Asıldığı zaman yerinden çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Daha önceden kırıkmış. Çift taraflı bantla bir şeylerle yapıştırıp derme çatma yapmaya çalışmışlar. Ben bunları temizlemiş olacağım. Evet, gördüğünüz gibi kırılmış bu damaklar. Bunları bulmak biraz zor. Onun için olan malzemelerin değerini bilin. Evet. Zamanla eskidiğinden çıtır çıtır zaten kırılmış. Şunu sökünce bu çıkacak gibi. Çünkü şurada değişik tutan damakları var sanki, arkadan bir şeyler tutuyor. Şimdi şuralardan gördüğünüz gibi asılınca kendiliğinden geliyor. Çok rahat bir şekilde soketi basınca düğmeler çıkıyor. İçeri kaktırıyoruz. Burada da bir tane ve burada bir tane vidası var. Sökülen vida boyunları aynı. Aşağının mı yukarının mıydı karıştırdım diye düşünmeyin. iki bin dört model bir altı benzinli lüks Ford Fusion aracımın modeli. Fiesta'larda bununla aynı kasa olduğu için Fiesta ile karıştırılmasın. Fiesta'ların şu bölüm de bununla beraber.
El alem el alem güleceksin. Ne güzel şarkı değil mi? Tuğçe Kandemir.
Vidaları içeri kaçırmamaya dikkat edin.
Serapcığım sana güzel bir şarkı armağan edeceğim tatlım benim. Serap Tahtakılıç Gökçe. Oldu değil mi? Vallahi söyledim. Ben söyledim.
Sizler de Eda Özdemir, Eda ile Bir Ortası Instagram ve Twitter üzerinden takip ve mesajlarınızla ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun Eda Özdemir, Eda
İki tane de altta vida var.
Bulursunuz zaten. Hem takip hem de mesajlarınız için haberiniz olsun ama isimlerinizi yazarsanız çok daha mutlu olacağım. Şimdi kahvelerinizi hazırladıysanız oh mis gibi şimdi içeriz. Hasret Eda Sultan beraber içelim karşılıklı diye Derya Hanım da yazmış. İnşallah kısmet neden olmasın. Yollarımız kesişir, içeriz tabii. Hasretinle yandı gönlüm, çok da severim bu şarkıyı. Sizler seversiniz değil mi? Biliyorum sevgili. Dinleyelim mi Koray Avcı yorumuyla?
Daha önce hiç sökülmemiş herhalde. Vidalar oldukça sıkı. Yalama etmemeye dikkat edin. Evet. Şuradaki damakları kurtardık mı? Kendiliğinden geliyor. Evet. Dediğim gibi Şu parçayı tutan bunun arkasında tornavida damakları varmış. Şöyle arkadan tutan. Asılınca gelmiyor. Koparırsınız. Bunlar yılların verdiği sıcak soğuk zamanla eskimiş, kırılmış. Onun için sökünce parçalar yavaş yavaş düşmeye başladı. Evet. Gördüğünüz gibi. Şu damak kırılmış. Şu damak kırılmış. Şu damak kırılmış. Bunları sonra tamir edeceğiz. Evet. Şu ünitenin, şu vites konsolunun arkasına giren bir tamağı var. Bütün vidaları söktükten sonra hafif yukarı doğru kaldırınca oradan kurtuluyor. Evet. Oradan kurtuldu. Dörtlü flaşörün pimini çıkaralım.
Dörtlü flaşörün arkasında küçük kırmızı bir düğme var. Şu düğmeye geri doğru basıp asılınca o zaman çıkıyor. Şimdi burada klima kontrol ünitelerinin halatları var. Biraz onlar tutuyor. Onları sökmek için size bir göstereyim. Şu klima kontrol ünitesinin e, ayağı, cama, aşağı, yukarı, öne, arkaya alma ayarı. Şu e, sıcak soğuk ayar olan yeri. Şurada bir, iki, üç, dört, beş derece olan yeri. Evet. Nasıl göstereyim? Şurada bir halat var. Bu halatı ya buradan sökeceğiz ya da şu alt kısımda yeri var. Oradan sökeceğiz. Şunun da damaklı bir soket. Bunu çıkarıp halatı çıkarınca bu zaten kendisi çıkık. Şuradaki yuvaya geçiyor. Onları da nasıl göstereyim size. Ben ilk önce bir nereden sökülecek, nasıl sökülecek tam olarak emin olayım. Sonra size göstereyim. Şunları sökmek bayağı zahmetli olacak. Ee, klima kontrol ünitesini komple söküp şu parçayı ben elime almak istiyorum. Şurada vidalar var. Hem tek elden çalışıp kamera tutmak zor oluyor. Şurada bir vida var. Bunu çıkardım. Ayrı koydum. Şurada bir vida var. Üniteyi komple oradan ayırmış olacağım.
Şurada da bir vida var. Pek el kol tornavida girmiyor. Bunu da sökeyim. Sonra nelerden söktüm, nasıl söktüm göstereyim. Size de yol yardımcı olsun. Evet, oradaki vidayı söktüm. Gözüken bir tane de şu var. Şimdi bunu da sökeyim. Evet, buradaki son vidayı da söktüm. Ünite komple, ünite komple oradan ayrıldı. Benim işim gayet rahatlaştı. Evet. Klima kontrol ünitesinin bir, iki, iki tane de altta dört tane vidası var. Oraya söktüm. Bu tamamen benim elime geldi. Bu arada e, klima ve havalandırma düğmesi arka damaklarından çıkmış. Tam düzgün bir şekilde oturmuyor. Şöyle yerinde sallanıyordu. Bunları da o arada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece dört vida iki soket sökerek ünitemizi, klima kontrol ünitesi rafını aldık. bir, iki, üç, dört vida yeri varmış. Vida yerleri gözüküyor mu bilemiyorum. Şöyle yapalım. Hep kırılmış. Kırıldığından dolayı bunlar takır tukur sallanma vesaire yapıyordu. Evet, bunlar da sağlamlaştırılacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Üniteyi buradan sökmek için altı tane vida var. İkisi burada, ikisi şu düğmelerin arasında, iki tanesi de altta. Onu söktükten sonra dörtlü flaşörünü söküyoruz. Şuradaki ünite şeyini söküyoruz. Ondan sonra klima kontrol ünitesi için dört tane vida var. Onları sökünce bu tamamen yerine giriyor. Takarken aynı şekilde takacağız. Evet. Şöyle alalım. Gördüğünüz üzere klima düğmesi ve havalandırma düğmesi yatakları yerlerinden çıktığı için oynama yapıyordu. Bunları da şu yerlerine yerleştireceğiz. Evet. Evet. İç havalandırma klima düğmeleri tam olarak nerede çalışıyor bir bakalım. Aracımızı çalıştıralım. Şu aşağıda küçük bir düğmeye benzer plastik bir şey var. Dokunmatik. Ona bastığımız zaman arabanın iç havalandırması çalışıyor. Şuna bastığımız zaman da klima çalışıyor. Düğmeleri buraya yerlerine oturtacağız. Bunları yerlerine oturtacağız. Evet. Arkadaşlar. Nasıl gözükür siz de bilmiyorum.
Şunun kenarları çok ince plastik gibi bir şey. Ee, buralardan çatlayıp orası ayrılmış. Şurası gibi. Evet. Onun için bunu burada yerine sabitleyemiyoruz. Şu düğmelerin basış şeyleri kıpırdamıyor. Dokunmatik gibi ya. Bunları oraya anca yerine oturtturabiliyorum. O da tekrar içinde böyle bir hafif oynama yapacak. Ünitenin, klima ünitesinin üstünde siyah olan parçanın bir plastik damakları var. Şurada. Sesi duyuyor musunuz? Bunlardan bu ayrıldığı için onun için oynama yapıyorum iş. Yapmaya devam edecek. Ama sıkıntı yok. Düğmelerimiz çalışıyor. Sadece sabit olarak yerinde durmuyor. Çalışıyor. Çalışıyor. Sadece düğme yatağında şöyle hareketli olacak. Evet. Bunları da yerinde sabitlemenin bir yolunu bulmaya çalışayım. Belki şu yuvasını oturtturduktan sonra şuralardan bir orik gibi, lastik gibi bir şeyle yuvasına sıkıştırabilirsek şuraya şöyle oynamasını engelleyebilirsek bir şeyler yapabiliriz. Evet.
Şimdi şunu sökelim. Bunu arkadaşlar söktüm. Bu e, klima, radyo, kontrol ünitesi paneli nasıl sökülür videosu olsun. Aşağı yukarı yirmi beş dakikalık bir video oldu zaten. Sonra bunu nasıl temizler, boyarım, onu bir ayrı video ve şunları tamir ettikten sonra yerine nasıl takılır Ford Fusion aracının konsolu diye ayrı video çekerim. Onları da oradan izleyip siz de bilgi sahibi olmuş olursunuz. Evet. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Kanalıma abone olup beğenip videolarımı eğer beğeniyorsanız siz de kendinize bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler.